Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Kurucu Genel Başkanım, Başkomutanım Sayın Recep Tayyip Erdoğan nezdinde Sayın Valim, Sayın Erol Akyıldız ağabeyim, değerli valim, Sayın İçişleri Bakanım Ali Yerlikaya, Sayın Bülent Turan İçişleri Bakan Yardımcım, Sayın Mehmet Uçum, Sayın AK Parti ve Cumhur İttifakı Bursa Milletvekillerim, Sayın İsmet Büyükataman, Sayın Mustafa Varank, Sayın Efkan Ala, Sayın Recep, Sayın Refik Özen, Ahmet Yıldız, Ahmet Kılıç, Emine Yavuz Gözgeç, Ayhan Salman, Sayın Milletvekillerim, Sayın Osman Mestan, Sayın Mustafa Yavuz, Sayın Müfit Aydın. Şimdi Osman Gazi ilçe muhtarlarımız diye Bursa'da bir muhtar, Muhtarlar Odası Başkanı diye bana Ankara'ya bunu göndermişlerdi. Bursa'da muhtarlar bundan çok rahatsız olmuş, bazı muhtarlarımız. Bu kitapçığı gönderen, bu kitapçığı bastırıp Bursa'da dağıtan, kendisi de muhtar başkanı mıymış neymiş, böyle bilgi aldım. İsmini filan yazmıştım ama şimdi unuttum. Daha önceden de bu kitapçığı dağıtan, bu kitapçığı bastırıp dağıtan 31 Mart 2024 benim de Deniz Üzülmez'in de aday adayı olduğu Bursa Büyükşehir'den sonra, seçimlerden sonra muhtarları arayarak Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını muhtarlıklardan kaldırın, Osman Gazi'deki muhtarları arayarak Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını kaldırın, daha iyi hizmet alırsınız diyen bu kitapçığı yaptıran muhtarın, Sayın Reisi Cumhur'um, Sayın Cumhurbaşkanım, Başkomutanım nezdinde Sayın Valim, Sayın İl Emniyet Müdürüm, bu kitapçığı açtığımız zaman, bu kitapçığın ilk sayfasında Ulu Önder Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini görüyoruz.
İkinci sayfasını açtığımız zaman Osman Gazi Kaymakamı atanmış bürokratın fotoğrafını görüyoruz. Üçüncü sayfasını açtığımız zaman bu arkadaşımız üçüncü sayfasına kendi fotoğrafını koymuş. Yani Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı %52 benim annem Gülçin annemin de oy verdiği Sayın Cumhurbaşkanımızın fotoğrafını getirmiş kitapçığın en son sayfasına koymuş. En son sayfasına koymuş. Yani buradan AK Parti milletvekillerine söylüyorum. Vicdanen rahat mısınız? Sayın Valim, Sayın Erol abim, bu vali, Sayın Valim, değerli valim, sizden önceki valimin de konudan haberi vardı bildiğim kadarıyla. Çünkü ilçe başkanı Adnan Kurtuluş'un, yine il başkanı Davut Gürkan'ın da haberi var. Bu muhtarın seçimler bittikten sonra bu muhtarın hizmet almak için Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğraflarını muhtarlıklardan kaldırın diyen muhtar bu kitapçığı dağıtmıştır. Buradan suç duyurusunda bulunuyorum bütün kurumlara. Öncelikle bu işin takipçisi olacak AK Parti Bursa milletvekillerine buradan çağrı yapıyorum. Vefa sizleri o makama getiren, sadakat sizleri o makama getiren Recep Tayyip Erdoğan'a göstereceğiniz vefa ve sadakattır sayın milletvekilleri. AK Parti 28. dönem milletvekilleri. Sözüm sizleredir. 11 milletvekilin toplamına çarpımınadır. Bu kitapçıkta, şu gördüğünüz kitapçıkta muhtar Türkiye Cumhuriyeti'nin %52 ile seçilmiş Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı bu kitapçığın en sonuna koymakla ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın muhtarlıklardan fotoğrafının kaldırılıp da muhtarlar daha iyi hizmet alacak diye muhtarın ben iyi niyetinden şüphe ediyorum. Buradan Sayın Valim, Sayın Osman Gazi Kaymakamım, sizlere de çağrı yapıyorum. Burada bu kitapçıkla ilgili Yüce Türk Milleti adına takipçisi olun. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yüce Türk Milleti'nin oylarıyla seçilmiş, %52 ile oy almış.
Reisi Cumhur'dur. Bunu ne bu kitapçığın arkasında ne de herhangi bir yere bunu art niyetli insanların koymasından ben şüphe ettiğim için gerekli yasal işlemlerinin o muhtar hakkında yapılmasını yüce milletim adına, yüce devletim adına AK Parti milletvekillerimin vebal altında bırakarak omuzlarına yüklüyorum. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Bana gelen bu kitapçığın gerçek olup olmadığını da bilir kişi incelesin efendim. Bu kadar net konuşuyorum. Allah'a emanet olun.